Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle yazlık bir şapka yapıyor olacağım. Böyle koton bir ipim var elimde. Şuradan göstereyim, 100 gramı 200 metre olarak görünüyor. Bunu değerlendirmek istedim. Hemen yapımına başlamak istiyorum. Önce bir sihirli halka yaparak başlayacağız. 2 zincir çekiyorum. Ardından 11 tane tekli trabzan yapacağım. İpimi doluyorum. Halkamın içinden geçirdim. İlmeğimi aldım. Ve üçünü tek seferde çıkartarak tekli trabzan oluşturuyorum. 2. Sıra sonuna kadar toplam 11 tane tekli trabzan yapacağım. 11 tane tekli trabzanımızı yaptık. Şimdi bu ipimizi çekebildiğimiz kadar çekiyoruz sihirli halkadan gelen ipi. Ve ardından en baştaki trabzanımızla birleştirmemizi yapıyoruz. Şöyle. İkinci sıramıza geçiyoruz. İkinci sıramızda her bir ilmeğe 2 tane trabzan yapacağım. Yani tüm ilmeklere 2 kere batarak tekli trabzanlar oluşturacağım. Şöyle bir, yine aynı yere batıyorum. Biraz sıkı örmüşüm. 2. Geliyorum sıradaki trabzana. İpimi doladım. Tekrar bir tekli trabzan ve aynı yere bir tekli trabzan daha yapıyorum. Tüm trabzanlarımızı bu şekilde her bir trabzana 2 tane olacak şekilde yaparak ikinci sırayı tamamlıyoruz. İkinci sıranın sonunda tekrar birleştirmemizi yapıyoruz.
Ve üçüncü sıramıza geçiyoruz. Tekrar 2 zincir çektim. Üçüncü sırada bir tek bir çift yapacağız. Ben ilk olarak tek yapmayı tercih ediyorum. Önce bir ilmeğe sadece bir tane tekli trabzan yapıyorum. Ardından sıradaki ilmeğe 2 tane trabzan yapıyorum. Aynı yere batarak şöyle bakın. Aynı yere batıyorum. 2. Şimdi sıradakinden bir tane, bir sonrakine 2 tane. Şöyle ipim katlı olduğu için arada kat ayrılıyor. Bu sırayı tamamladığımızda bir tek bir çift devam ettiğimizde toplam 36 adet tekli trabzan elde edeceğiz. Sıra sonuna geldiğimizde şöyle tekrar birleştirmemizi yapıyoruz. Üçüncü sırayı da tamamlamış olduk. Dördüncü sıradayız. 2 zincir çekiyorum. Bu sırada 2 tek bir çift yapıyor olacağım. Yine önce teklerimle başlıyorum. Bir tek, ikinci tek ve şimdi üçüncü ilmeğime çift batıyorum. Tek, tekrar tek ve şimdi çiftimi yapacağım. Bakın aynı yere tekrar batıyorum çifti yaparken. Sıra sonuna kadar devam edelim bu şekilde. Sıra sonuna geldiğimizde birleştirmemizi yapıyoruz. İp kaydırarak birleştiriyorum ve dördüncü sırayı tamamladık. Beşinci sıraya geliyorum. 2 zincir çektim. Şimdi burada 3 tane tek, bir tane çift yapacağım. Yine teklerimle başlamak istiyorum. 2, üçüncü tek Şimdi aynı trabzana iki kere batarak çiftimi yapıyorum ve tekrar teklerime dönüyorum. 3 tane tek yapıyorum ve tekrar çiftimi yapıyorum. Bu şekilde sıra sonuna kadar 3 tane tek, bir tane çift olarak ilerleyeceğiz. Ardından bir sonraki sırada 4 tek bir çift, 5 tek bir çift ve en son sırada 6 tek bir çift yapana kadar devam edeceğiz. Ben 6 tek bir çift uygun gördüm ama siz yine ölçünüze göre daha küçük olsun isterseniz daha az veya daha büyük bir ölçüde yapmak isterseniz daha da arttırabilirsiniz. 4 veya 5 yaptıktan sonra örnek veriyorum daha küçük olur ama 7 yaparsanız daha büyük olur şeklinde bunu ayarlayabilirsiniz. Şimdi 6 tek bir çift yapıp sıramı tamamlayıp tekrar paylaşacağım. Evet, şimdi 6 tek bir çift yaparak 8. sırayı tamamladım. Şöyle göstereyim. 6 tek bir çift yaptım 8. sırada ve tamamladım. Şimdi 9. sıradayız. 2 zincirimi çekiyorum. Burada her bir trabzana, her bir ilmeğe bir tane trabzan yapacağız. Arttırma yok. 9. sıradayım. Bu şekilde 16. sırada dahil olacak şekilde 9, 10, 11, 12, 16. sırada dahil olacak şekilde hiç arttırmadan her sırada her bir ilmeğe bir trabzan örerek örgümüzü ilerleteceğiz. Bu esnada örgü kıvrılacak, paniklemenize gerek yok. Şapkanın şöyle göstereyim. Bu tabanı biz bu yan yüzeyleri oluşturmaya, dış kıvrımını oluşturmaya başlıyoruz. 16. sırada dahil olacak şekilde örmeye devam edelim. Sadece tekli trabzan yaparak. Şimdi 16 dedim ama şöyle ben ölçtüm ve 17 yapmaya karar verdim. 17 sıra, 17. sırada dahil olana kadar hiç arttırmadan örmeye devam ettim. Şöyle hemen ipimi ayarlıyorum. 17. sırayı tamamladık. Şu an 18. sıradayız. 2 zincir çekiyorum.
18. sırada şapkamızın hafif fırfır kısmını yapacağız. Hafif bir volan oluşturacağız. Bu noktada 2 tane tek, bir tane çift öreceğim. Bu sırayı sıra sonuna kadar. Zaten tek ve çifti artık mantığını oturttuk. 2 tek bir çift, 2 tek bir çift sıra sonuna kadar bu şekilde ilerlemeye devam edeceğim. Aynı yere batarak çiftimi de yaptım. 2 tane tek yaptım. Şimdi sıra çiftte. Bu şekilde sıra sonuna kadar tamamlıyoruz ve ardından hemen şöyle göstereceğim. Sıra sonuna geldim. Buradan birleştirmemi yapıyorum. Birleştirmemi yaptıktan sonra 19. sıraya geçiyorum. Bir üst sıradayım. 19. sıraya başlıyorum. Burada arttırma yok. Her bir trabzana bir trabzan yaparak örmeye devam ediyorum. 20. sırada da bu işlemi uygulayacağız. 19 ve 20. sıralarda arttırma yok. Her bir ilmeğe bir trabzan olacak şekilde iki sıra boyunca örmeye devam edeceğiz. 20. sıranın sonuna geldik. Şimdi burada tekrar birleştiriyorum ve 21. sıraya başlıyorum. 2 zincir çekiyorum. 21. sırada 5 tek bir çift yapıyoruz. 3, 4, 5, 5 tane tek yaptık. Şimdi çift yapıyorum. Sıra sonuna kadar 5 tane tek, bir tane çift yaparak örgümüzü ilerletelim. Bu sırayı tamamladıktan sonra ise sıra sonuna geldiğimizde 2 sıra veya 3-4 sıra tamamen kendi isteğinize bağlı olarak hiç arttırmadan her bir trabzanın üzerine bir trabzan örerek örgümüzü uzatacağız. Evet, toplam ben 25. sırada bitirdim. 2 sıra demiştim ama 4 sıra yaptım. Daha iyi olduğunu gördüm. Biraz da ipim bitsin istedim.
25. sırada şapkamı bitirmiş oldum. Şöyle gösteriyorum hemen, bakın. Görüntüsü bu şekilde. Şöyle katlayarak çok küçücük yer kaplayacak. Çantanızda bile taşıyabileceksiniz. Hemen üstümde göstereceğim şimdi size. Evet, şöyle şapkamızı tamamladık. Bakın burada normalde verdiğim sıra sayısına göre biraz 23. sırada bitecekti. Ben 2 sıra daha uzattım. 25 sıra yaptım. Yani 2 sıra daha ördüm şu uzunluğu yakalayabilmek adına. Ama bakın bu şekilde hem hafif arkaya doğru taktığımda hem de tepeden takıp gözlerimi kapatarak böyle güneşin altında durmak istediğimde de çok rahat kullanabileceğimi düşündüm. Ve böylece bitirdim. Üstteki duruş da bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve videomu beğenerek beni desteklemeyi unutmayın. Diğer videolarda görüşürüz. Kolay gelsin. Hoşça kalın.